Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Spiderman Miles Morales Android'de arkadaşlar bir oyun bug'u keşfettim. Ee, size onu göstereceğim hemen. Şimdi hemen geçelim bug'umuza. Evet, ilk önce geliyoruz. Zıplamaya basılı tuttuktan hemen, Allah olmadı. Hani şunlar oluyor ya arkadaşlar. Tekrar çıkarsa sevinirim. Şöyle yapıyoruz ya arkadaşlar. Şöyle falan yürüyoruz. İşte. Şimdi mesela diyelim ki şöyle bir boost atalım. Ve boost attıktan hemen sonra e, bir yere böyle boostladığımızda e, ağ attığımızda elimizde böyle garip şeyler çıkıyor. İp gibi. Mesela başka nerede inceleyebiliriz bunu? Şurada inceleyebiliriz. Evet, bakın. Böyle kalıyor. Neyse, o zaman bu videomuzda bu kadar olsun. Daha çok böyle videolardan videoyu beğenmeyi, sakın unutmayın ve bay bay.